Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Goal Battle'da on dört bin kupa oluyorum arkadaşlar. Onun videosunu çekeyim dedim. Şu an yüz on beş bin sekiz yüz elli taraftarım var ve dünyada on altı bin yüz altmış sekizinciyim. Kupa sayımda on üç bin dokuz yüz elli beş. Bu kadar ödül var arkadaşlar. Hiçbirini açmadım. <clears throat> Hepsini birlikte size açacağız yirmi bin kupaya geldiğimizde. Yani biraz yolumuz var. Hadi o zaman maçlara geçelim. Rakibimiz bulundu. Okumuş kırk altı. Arena dokuz. İşimiz biraz rahat. Şimdi buradan bir gol gelir mi? Geldi tabii ki. bir sıfır öndeyiz. Tam buradan şimdi bir gol daha gelir mi? Son anda direkt olmuş. Bir vuruş daha. Tamam, şimdi gol iki sıfır. Kaleci o kadar da kurtaramaz yani. Şimdi aldık. Ver bize. Gel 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 buraya. Bir golümüzü daha attık mı? Şimdi hayır, koşamıyorum. <coughs> Şimdi daha iyiyim. Ve golü atıyor muyuz arkadaşlar? Yarasam. Yarasam atamadı. Robotum samurayım. O attı işte bak. Forvet dediğim böyle olacak. üç sıfır. Millet forvet görsün yani. Ve burada dört sıfır yakalıyoruz arkadaşlar. Dün e, bir video çekmiştim. E, savaş oyunu videosu, ismi Bloody Busters arkadaşlar. Onun yorumlarda söylerseniz onun videolarını çekmeye devam edeyim mi sizce, yoksa yani normalde haftada bir çekeceğim arkadaşlar. Ama eğer siz isterseniz e, her gün sırayla değiştiririz. Yani bir gün ondan bir gün bundan arkadaşlar. Şimdi burada gol atan mıyız? Atamadık. Şimdi geldik dört sıfır dört sıfır. Hadi be. Tamam, gel koş koş koş. Ver bize. Vur. Hadi be. Tamam. Şimdi iyi ilerliyoruz. beş sıfır gelir mi? beş sıfır. beş sıfır. <laughs> Olmadı ama neyse. İstatistikler burada görünüyor. Şimdi e, şeye bakalım arkadaşlar, taraftarımıza ve dünya sıralamasına. Evet, dünyada on altı bin kırk yedinciyiz ve yüz on altı bin beş yüz elli taraftarımız var. Ve kupamızda on üç bin dokuz yüz doksan. Hadi maça. Karşımıza bir Endonezyalı geldi galiba arkadaşlar. Takımı iyi gibi duruyor. Yani bizden güçlü. Ama bizi yeneceği anlamına gelmez. Şimdi burada topu aldık. Az kalsın alamıyorduk. Şimdi kaplumbağa golü atar mısın? Atamazsın. Hayır.
Çok kötü. Şuradan topu alabilirsek iyi. Tamam. Şu an rahatım biraz. Bir pas ve gol mü? İşte bu bir sıfır. bir sıfır öne geçtik. Adam gülüyor nedense bilmiyorum. Ama gelir misiniz buraya beyefendi? Gelmedi. bir bir. altmış bir. Trabzon. Gel. Yarasam benim, koş. Yarasa olmadı. Kaplumbağa da olmadı. Hayır. Gol yedik büyük ihtimal. Hayır. Hayır. Heh. Sonunda topu aldık. Yani deminden beri adam şut çekiyor. Buradan bir gol gelir mi? İşte bu iki bir. Adam gülüyor. Mutlu bir insan. Hayatta da mutlu olun arkadaşlar. Ama bu olunca mutlu olamıyorum işte yani. Adam dokundu topa, bizim kaleci gol yedi. Neyse sı- sıkıntı yok. Ee, olmadı. Tamam, şimdi aldık. Vurduk. Bilerek vurdum orada çünkü adam önüme gelmesin diye de çok kötü bir hata yaptım. Tamam, bizim kaleci kurtardı. Helal olsun. Şimdi koştuk. Ver ara pasını. Vur. Ya hayır ya. Tamam, şimdi aldık topu. Ver. Vurduk. Hayır ya. Yapma yapma. Kurtarması lazımdı. <laughs> Yapacak bir şey yok. iki iki. Sıralamaya bakmaya çok gerek var mı bilmiyorum ama bakalım arkadaşlar. Kupada bir değişiklik yaşanmadı. Yine aynı taraftar e, sahibiz ve dünyada on altı bin kırk sekizinciliğe düşmüşüz. Bir düşmüşüz. Ve yine on üç bin dokuz yüz doksan kupamız var. Maça geçelim o zaman. Karşımıza bir İtalyan geldi. İsmini okuyamıyorum. Değişik isimler koyuyorlar. Bilmiyorum artık. Ya da gerçek bir anlamı vardır. Neyse, burada bir gol attık mı çok güzel olurdu. Ama olmadı. Aa, ben şu sa- samurayıma kostüm alacaktım. Onu da unuttum arkadaşlar da. Şimdi ayarlarız onu. Bu maç bir geçsin. Tamam. Vur. İşte bak. Kostümü hak etmiyor mu bu adam şimdi yani? Yani en çok hak eden bence o ya. Hayır. E, yarasam bir şey, yarasa da bir şeyler yapıyor işte. Koş. Şimdi kaplumbağaya ver. Bir daha kaplumbağa ver. Buradan bir vur. İşte bak. Adam oğlu adam. Samuray. iki bir. Şurada adamı kaydık. Hayır. Tamam, topu uzaklaştırdık. Kaplumbağa mal. Şimdi şu dikenli canavar kaplumbağa. Buradan bir vuruş. Olmadı. Neyse, yarasa engelle şunu. Hayır hayır hayır. Heh, tamam. Yarasa aldı. Kaplumbağa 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 koş ve golünü attın mı kaplumbağam. Şimdi burada topu verelim. Çünkü orada az kalsın roket geliyordu. Şimdi dikenli canavar. Hadi be. Şu an çok riskliyiz ha.
Gel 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 gel. Hı. Tamam samuray samurayım samurayım ver pasını. Şimdi dikenli canavarım sen de bir gol at sana, işte bu, tamam. üç bir. Artık rahatız. İstesek de yiyemeyiz ama adam süre basarsa bilemem. Sen de düş. Neyse. <clears throat> Ve bu maçı kazanınca arkadaşlar on dört bin kupaya ulaştık. Evet, on dört bin kupa. Şimdi kupalar geliyor. Evet, on dört bin yirmi beş kupa olduk. Şimdi sıralamaya bakalım. O yüz on yedi bin iki yüz elli taraftar ve dünyada on beş bin dokuz yüz on altıncıyız. Şimdi şu samurayıma kostüm alayım. Şimdi söylüyorum size de, bu hak etmiyor da kim hak ediyor? Burada kostümü var. İblis kostümü. Alınmaya değer arkadaşlar bence. bin beş yüz şey veriyoruz ve aldık. Şu an çok güzel bir kostüm. Siyah, sarı falan değişik halleri de var. Sarıyı almak isterim ya arkadaşlar. Bilmiyorum. Ama normal hali, siyah hali daha iyi bence. Siyah halini aldım. Daha güzel bence arkadaşlar. Temel haliyle çok bir farkı yok ama bence güzel. Neyse şimdi maçlara geçelim. Şimdi karşımıza Alp geldi. Arena on. Takımı bizle aynı seviyede. Çok bir farkımız yok. Maç başlasa iyi olur. Heh. Maç başlamadı. Rakip aranıyor. Rakip bulundu. Rakip kim? Toto. Arena on bizden iyi takımı. Yenmeye çalışacağız. Hadi bakalım. İnşallah samurayıma o kostümü aldım diye gevşemez. Burada pasını verdik. Bir gol. İşte bu, tamam. bir sıfır yaptı. Ay kayamadık. Hayır. Heh. Kaplumbağa orada iyi iş yaptı. Şimdi iblisime verdim. İblis samurayım. Bak yine golünü attı. iki sıfır. Ya çok övüyorum gibi geliyor biraz da. Bence abartmıyorum ya arkadaşlar, değil mi? Ya siz de bana katılıyorsanız yorumlara yazın yani. Bence çok iyi bir oyuncu. Bence abartmıyorum ama neyse. Bu, burada topu alacaktık ama maalesef gol yiyeceğiz. Oo, kalecimiz iyi iş yapıyor derken adam gol atamadı. Kaleci bayıldı ama adam gol atamadı ve burada üç sıfır yapıyoruz. Adam orada o hatayı yapmayacaktı. Hata yaptıysan hatanı düzeltmen lazım. Bana bir gol atman lazım ama atamazsın. Ve şimdi kaplumbağacık golünü atar mısın? Sen atar mısın? Adam kaleci hala bayılmadı he.
Adam aslında gol beklentisi daha fazla bence benden. Samuray. Şimdi burada bir pas. Çok iyi. Yarasam. Hadi be. Yarasa yap bir şeyler. Yarasa. Hayır. Heh. <clears throat> Neyse maç böyle bitti herhalde yani. üç sıfır kazanacakken adam süre basmayı tercih etti ama bence bir fark oluşmayacak. Ben kazanacağım maçı. Ama kendisi bilir yani. Kendi özelliğini boşa harcadı. Bence yani üç sıfır iken bir maçı ben uzatmam arkadaşlar. üç fark varken bir kişiyle aramızda ben hayatta o maçı uzatmam yani. Artık o maç bitmiştir benim için. Burada bir gol atar mısın? Atamadım be. İyi tamam, üç sıfır kazandık arkadaşlar. Ee, kolay diyemeyeceğim. Biraz zorladı adam bizi ama bizim gol beklentimiz çok çok fazlaymış. Şimdi sıralamaya bakalım. yüz on yedi bin dokuz yüz elli taraftarımız var ve dünyada on beş bin sekiz yüz otuz ikinciyiz. Ve şimdi son maçımıza geçelim. Karşımıza Dollars geldi. Yani dolarlar. Yani açılımı öyle, ne diyeceğim şimdi. Şimdi yarasa, tamam, oradan bir boşlukta bir gol atarsın. Hadi be. Tamam, samurayım. İşte bak. Adam öyle adam. bir sıfır. Burada adama hiçbir şey yapamadık. Şimdi geldik. Hadi be. Yarasa. İblis. Tamam. Ver pasını. Şimdi iblisin pasını ver. Yarasa vurdu, gol mü? Oha. Kaleci ye- yememesi lazımdı o golü ama yedi. iki sıfır. Hayır hayır hayır. Son anda yarasa kurtardı bizi var ya. O gol olabilirdi yani. Benim kalecim öyle goller yiyor maalesef. Ya bazen de çok önemli şutlarda kurtarabiliyor arkadaşlar. Şimdi kalecinin de çok da hakkını yememek lazım. Burada Samuray'ın bir gole daha imza atacakken kaleci kurtarıyor. Gel gel. Ya hayır. Tamam, kurtardı. Ama bak kaleciyi çok sınadım ya. iki bir. Ben alacağımızı düşünüyorum. Samuray verdi şu dikenime. Dikenli verdi kaplumbağa. Kaplumbağa yarasa. Hadi be. Burada hadi o bir gol olması lazım artık. Çok iyi kaçtı orada. İşte bu, tamam. üç bir. Konuşamıyorum doğru düzgün ama üç bir. Hayır. Tamam, üç bir kazandık arkadaşlar. Artık bir şey söylemeye gerek yok. Ve sonuçlar böyle. Şimdi sıralamaya bakalım. yüz on sekiz bin altı yüz elli taraftarımız var ve dünyada on beş bin yedi yüz otuz ikinciyiz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.